Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fonksiyonlarda toplama, çıkartma, çarpma, bölme yapacağız. Bunu yaparken dikkat edeceğimiz küçük bir nokta var. Onu vurgulayacağız. Birkaç örnekle de dersi kapatacağız. Buyurun başlayalım. Fonksiyonlarda 4 işlem yapacağız. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Bir de bir reel sayıyla fonksiyonun çarpımına bakacağız. F fonksiyonu A'dan R'le, G fonksiyonu da B'den R'leymiş. Burada dikkat edilmesi gereken kısım A kesim B boş kümeden farklı diyor. Yani A ve B, yani F ve G'nin tanım kümelerinin kesişiminde en az bir eleman olacak diyor. Peki F artı G nasıl tanımlanmış? Dikkat ederseniz bakın F artı G'nin tanım kümesi kesişimleri. Kesişimlerinden R ile F artı Gx, Fx artı Gx olarak ayrılabiliyor. Aynı şekilde F eksi G de Fx eksi Gx olarak, F çarpı G, F çarpı G, F bölü G. Yani her zaman olduğu gibi paydanın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Bunun dipnot düşüyoruz. Yine bu da F bölü G olarak ayrılabiliyor. Eğer herhangi bir reel sayıyla f fonksiyonunu çarpıyorsak f'in görüntüsüyle o sayıyı çarpsak da aynı eşitliği sağladığını görüyoruz. Peki örneğimize geçelim. Gerçek sayılarda tanımlı fx eşittir x kare artı 1 ve gx eşittir x artı 1 fonksiyonları için 3 tane arkadaşlar önerme verilmiş. Bunlardan hangileri doğrudur demiş. Tek tek elimize alalım. Birincisi 2f eksi gx. Öncelikle ben bir önceki sayfadan şunu biliyor muyum? 2f eksi gx'i çıkartma işlemini ayırabiliyor muyum? Yani 2f x eksi gx. Peki 2'yi dışarı atabiliyor muyum? K eleman R diye hatırlarsanız 5. özellik vardı. 2'yi de dışarı aldım. Evet. Bu ifadenin yerine 2fx eksi gx de yapabilirim. Peki 2 çarpı f neymiş? X kare artı 1. Eksi g ne? X artı 1. Dağıtıyorum. 2x kare artı 2 eksi x eksi 1 düzenledim. 2x kare eksi x artı 1. Evet, doğru gözüküyor birincisi. İkincisine bakalım.
G kare x. Aslında g kare demek ne demek? G çarpı g x demek. Biz bunu zaten şöyle yapabiliyoruz. Gx çarpı gx. Gx neymiş? X artı 1. Yani x artı 1 çarpı x artı 1. Yani x artı 1'in karesi. Ne yapar x artı 1'in karesi? X kare artı 2x artı 1. Burası x kare artı 1 demiş. Yanlış. Üçüncüye bakalım. F bölü gx. F bölü gx de şöyle yazılabiliyor mu? Fx bölü gx. Fx x kare artı 1 bölü gx x artı 1. Evet, burada bir sadeleştirme falan var mı? Yok. Bu böyle kaldı. Peki doğru yazılmış mı? Hayır. O halde cevabımız yalnız 1 olacaktır. A ve B kümelerini görüyorum. İki farklı fonksiyon var. A f'in, B de g'nin tanım kümesiymiş arkadaşlar. Evet, fonksiyonları veriliyor. Biz önce isterseniz diyelim ki f artı g 4'ü bize sormuş olsun. Bulabilir miyiz acaba? F artı g 4 ne demekti? F4 artı G4. F4 bakalım. F4 4 kere 2 8, 1 daha 9. G4 bakalım 1 eksi 4 eksi 3. Dikkat dikkat. G4 diyorsun. Şimdi arkadaşlar G'nin tanım kümesi B. B'de 4 diye bir sayı var mı? Yok. O zaman sen G4'ü bulamazsın. G fonksiyonu tanım kümesinde böyle bir ifade yok. Ha, F'te var mıydı? F'te vardı. O yüzden 4'ü yerine yazabildim. Ama G'de 4'ü yazamadım. İşte bu sebeple bizim 4 işlem yapmamız için tanım kümelerinin kesişimini almamız şart. O zaman şuraya bir dipnot düşelim. Sorunun sorduklarına geçelim. 2f artı 3g2. Ne demek? Hemen bunu şöyle yazabilir miyim daha hızlı? 2 çarpı f2 artı 3 çarpı g2. F'de ve G'de 2 sayısı var mı tanım kümelerinde? Evet. O halde iki fonksiyon içinde görüntü alabilirim. F2 2 kere 2 4, 1 daha 5. 2 çarpı 5 artı 3 çarpı G2 1 eksi 2 eksi 1. 10'dan 3 çıktı. 7'ymiş bu. Peki F çarpı G3. Bu ne demek? F3 çarpı G3.
3 F ve G'nin tanım kümelerinde var mı? F'in tanım kümesine baktım A'ya var. G'nin tanım kümesine baktım 3 var. O halde F3 3 kere 2 6, 1 daha 7. G3 1'den 3 çıkart. Eksi 2 eksi 14. Peki G bölü F. 4 işlemin görüntü kümesini bulacaksanız önce tanım kümesini belirlemelisiniz. Tanım kümesi G bölü F. Öyle ki dedik. Ne demiştik? A kesişim B'den R. A kesişim B ne arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 bu. 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 5 bu. 1, 2, 3 ortak mıdır? 1, 2, 3'ten R ile dedim. O halde tek tek ne diyeceğim? G bölü F 1. Yani G1 bölü F1. G1 1 eksi 1 0. F1 3. 0 bölü 3'ten 0. G bölü F tanım kümesindeki diğer eleman 2. G2 bölü F2. G2 1 eksi 2 eksi 1. F2 5. G bölü F diğer son artık 3 var. G3 bölü F3. G3 eksi 2. F3 3 kere 2 6, 1 daha 7. O halde görüntü kümesi için ne diyebilirim? 0 bulduk. Eksi 1 bölü 5, eksi 2 bölü 7'yi bulduk. Görüntü kümesini oluşturmuş olduk. Son sorumuza bakıyoruz. F çarpı G fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda F ve G liste yöntemiyle verilmiş. Şimdi F çarpı G dediği an neye odaklanacağım? 1. F çarpı G'nin tanım kümesi. Tanım kümesi. Bu ne demek arkadaşlar? F'in tanım kümesi kesişim G'nin tanım kümesidir değil mi bizim için F çarpı G'nin tanım kümesi? O halde belirleyelim. Burada f fonksiyonu tanım kümesi ne demiştik önceki videolarımızda? Tanım kümesi bu tür yazıldığı zaman birinci bileşenler tanım kümesi elemanları mı oluyordu? Yani f'in tanım kümesi diyelim. Eksi 2, eksi 1, 0, 1. G'nin tanım kümesi eksi 2, 0, 1.
Bunların kesişimi ne? Bunların kesişimi ne olacak? F çarpı G'nin tanım kümesi mi olmuş olacak? Eksi 2, 0 ve 1 kesişim kümesi olduğunu görüyoruz. Yani ben şimdi f çarpı g fonksiyonunu yazacaksam eksi 2 nereye gitmiş? 0 nereye gitmiş? 1 nereye gitmiş? Buna bakacağım. Şimdi f'de eksi 2 1'e gitmiş. Hemen şurada da onu ayrıntılı bulalım. F çarpı g eksi 2 nedir? Bunu bulup buraya yazacağım. F çarpı g 0 nedir? Bunu bulup buraya yazacağım. F çarpı g 1 nedir? Bunu bulup buraya yazacağım. F çarpı g eksi 2 demek f eksi 2 çarpı g eksi 2. Peki f eksi 2, f eksi 2 1. G eksi 2 2. Bu 2 geldi. F çarpı g 0 yani f0 çarpı g0. F0 2. G0 1. Bu da 2 geldi. F çarpı G1 yani F1 çarpı G1. F1 eksi 4. G1 3. Eksi 12 de bu geldi. Peki eksi 2 kime gitti? 2'ye. 0 kime gitti? 2'ye. 1 kime gitti? Eksi 12'ye. Evet, bu şekilde 4 işlem yapılmış oldu arkadaşlar. Fonksiyonlarda 4 işlem yapmak için fonksiyonların tanım kümelerinin kesişimini almayı unutmayın arkadaşlar. Yani f artı g yapmak istiyorsanız f ve g'nin kesişiminde çalışabileceğinizi unutmayın. Umarım konu anlaşılmıştır. Sırada fonksiyon türlerine başlıyoruz. İçine fonksiyon, örten fonksiyon, birebir fonksiyon, birim fonksiyon, sabit fonksiyon. Oldukça geniş bir kısma başlıyoruz. Ben bu kısmı olabildiğince böleceğim. Olabildiğince bol örnek ve farklı soru tarzlarına yer vermeye çalışacağım. Sıradaki videomuz içine fonksiyon ve örten fonksiyonla alakalı olacak. Hatta bu video içerisinde iki küme arasında kaç farklı içine fonksiyon, kaç farklı örten fonksiyon tanımlanabilir de göreceğiz. İyi çalışmalar dilerim.